Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bilgisayarımızda Dying Light oyununu indireceğiz. Bu oyunu takipçilerimin isteği üzerine indirdim, yükleyeceğim. Torrent'ten indiriyoruz. Torrent dosyasını açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Dosya içeren klasörü aç diyoruz. Setup'a tıklıyoruz. Burada yukarı tuşuna basın diyor bize. Evet, şöyle yukarı tuşuna basıp e, kurulum ekranına geliyoruz ve install diyoruz. E, ne diyor burada? Protect falan diyor, bir şeyler diyor abi. Protect diyelim. E, kurulumu nereye yapalım? E, C'de Dodi Repex diye bir klasör oluşturuyor. Sanırım gizli bir klasör oluşturup onun içerisine kuracak. Kursun. Şuradaki klasör e, program files içerisinde gizli bir şekilde olacak arkadaşlar. İleride daha sonra silmek isterseniz o gizli klasörü de silmeniz gerekiyor büyük ihtimalle. Ee, burada İngilizce dili kalsın. Başka hangi dil varmış? Fransızca, Fransa, bunlara gerek yok. Ee, yedi yüz yirmi piksel e, Mobi istiyor. Ekstra. Onları kaldırdım. Sadece bin seksen pikselle e, şu ekstra da aslında kalsın. Ekstra da kalsın. Diğerleri İngilizce. Şu üç seçenek kalsın. Install DevTools diyor. Bu da herhalde başka bir şey yüklüyor. Bunlar kalsın. Install diyelim. Oyun yaklaşık yirmi üç gigabayt. Tabi kurulduktan sonra ne kadar olacak bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, kurulum yaklaşık sekiz dakika sürdü. Finish'e tıklıyorum. Burada bizi bir siteye yönlendirdi ama. Şimdi oyunu çalışıp çalışmadığını test edeceğim.
The eyes of the world have been glued to the city of Harran for the past two months, following the outbreak of a previously unknown pathogen.
It is not yet clear what has caused this gruesome affliction. The local government's Ministry of Defense erected a quarantine wall shortly after the outbreak.
The global relief effort's steady stream of supply drops has sustained what few survivors remain in the city. The Ministry of Defense believes more radical action should be taken to stem the
Videoyu atladık. Açılış videosunu. Play diyelim bakalım oyunumuz çalışacak mı? Ee, ayarlarımıza bakalım. Ee, video ayarları nasıl? Grafik ayarları. bin iki yüz yirmi dörde bin iki yüz seksene bin yirmi dört benim monitörümün çözünürlüğü. Orta ayarlarda, medium'da çalışıyor. Herhangi bir kasma, donma gözükmüyor. Ee, burada follow foliage kalite demiş. Bu düşükte. Orijinal ayarlar neyse o şekilde e, oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Story modda
H U D activated. Commence briefing. Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak. His brother Hassan died in a disease-related incident before.
Space tuşuna basılı tuttuğunuzda e, videoyu atlıyor. City of Harran diyor. Harran havasında geçiyor sanırım e, oyun. <laughs> Süleyman diyor. E hadi oğlum başla. Heh.
You pinch him. You're scared. I'm not scared. Then pinch him. He blinked. What?
Gene video çıktı ya.
He blinked again. What if he's a zombie? Zombie! Run!
Hadi ya, atla şu videoyu. Neyse, oyun başladı abi. Oyunun mouse hassasiyeti biraz şey, bayağı bir kötü diyelim. Ne diyor? W, A, S, D falan dedi. Bura ranza. Burada yatıyoruz. Burası neresi abi? Bir e, duman yükseliyor. Oyun e, şimdi gündüz oynadığım için biraz monitöre ışık da vuruyor, güneş de vuruyor. O yüzden karanlık gece oynamak lazım bunu. Evet, burası gene geldiğimiz yer mi? Yok, mutfak burası. Bu ne? Kettle mi abi? Mouse hassasiyeti bayağı şey kötü. Bakayım ayarlayabilecek miyim? Kontrol diyelim. Mouse sensitive, bunu biraz düşürelim. Şöyle olsun. Çok mu düşürdük? Evet, biraz fazla düşürdük sanki. Şöyle, şöyle ikisi de eşit olsun. Back diyelim. Umarım kaydediyordur kendi. Evet, şimdi biraz daha iyi oldu. Çok çabuk dönüyordu çünkü. E, ne yapacağız şimdi? Oyun şu an tabi e, ekran kartsız oynadığım için arkadaşlar, dahili grafikle e, çok hafif bir kasıntı var. E, grafik kalitesi düşürülerek bu tabi e, ayarlanabilir ve kayıt aldığım için tabi onun da etkisi var. Kapıyı nasıl açacağız? Ne diyor? F mi diyor? F tuşuna basıyor. Ne oluyor burada?
You sleep for three days like a dead man.
Gene mi sen çıktın ya? Bu adam sanki gözüm bir yerden ısırıyor.
After star thirty-one.
Where am I?
In paradise, can't you see? Okay, enough joking around. Head to room one ninety. The boss will brief you.
What do you mean thirty-one?
Ask the boss.
thirty-one, that's your number.
Excuse me?
Your number. You're the thirty-first infected. I'm the eighteenth. Everything is counted here. One fewer doses of antizin. One more runner gone.
Tamam, neyse. Konuşmaları atladık bir kısmını.
thirty-one infected and only seven runners left.
Evet, harita açıldı tabii şurada. Koşma tuşu yok mu? Koşma yok. Evet, şu kapıyı diyor açacaksın diyor sanırım. Ha, nereden açılıyor bu kapı? Aşağıyı mı gösteriyor anlamadım ki.
Bura bizim geldiğimiz ev. Şu taraftan gidiş var mı acaba? Evet, şurada bir giriş varmış. Burayı görmedik az önce.
Amir died because of this guy? Quiet.
Koşma tuşu olsaydı iyi de olurdu ama.
Fuck quiet. Now he's gonna get Amir's antizin.
Evet, şimdi şuradan
And you are? Crane. Uh, thirty-one.
Oh, right. Um, how's your head?
My head.
Got it. Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him A S A P and let's get things moving. Now, if you'll excuse me.
üzgünüm dedi. Excuse me. Ee, nereye gideceğiz? Buralar karanlık, bir şey görükmüyor. Bunlar zombi midir nedir ya, böyle tuhaf tuhaf ses çıkarıyorlar. Nereye gideceğiz abi? Hmm, merdiven varmış. Niye görmedim ben bunu? Evet. Neyse arkadaşlar, oyunu burada bırakıyorum. Ee, ta-, e, takipçilerim zaten bunu yükleyip oynamamı istemişlerdi. Akşam artık canlı yayında oynarız birlikte. Ee, oyun gördüğünüz gibi çalışıyor. Ee, biraz daha akıcı olması babında grafik kalitesini biraz daha düşürebilirim. Zaten monitörümün e, çözünürlüğü de düşük. Yani o yüzden çok yükseltmenin de bir anlamı yok. Ee, videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.